Kaçarken ben yaralı kaçarken arkamdan sürünerek kaçarken arkamdan yaralı arkadaşlarımızın, şehit olan arkadaşlarımızın iniltileri benim hala kulağımdadır.
33 Mehmet'imizin Bingöl-Elazığ karayolunda katledilişinin üzerinden 16 yıl geçti. Ancak bu hain saldırının bugüne kadar doğru dürüst soruşturulmadığı ortaya çıktı. Ergenekon savcıları ile birlikte yeniden gündeme gelen olayda dönemin komutanları birbirlerine düştü. Önceki gün dönemin bölge asayiş komutanı emekli Orgeneral Necati Özgen bir televizyon kanalında konuşmuş, kamuoyunun yüreğini bir kere daha kanatan ilginç açıklamalar yapmıştı. Bu programda Özgen, 60 askerin silahsız ve korumasız olduğu yönündeki iddiaları doğruluyordu.
Eğer şey varsa yani öyle büyük bir imkanı varsa önüne de bir tane BTR aracı verilir. Ama araçlara da koruma öne arkaya silahlı yer verilir.
Evet.
Olay bu yani. Tamam.
Var mıydı o gün?
Ha işte onu almamışlar diyorum yani.
Özgen'in doğruladığı bir diğer konuysa bölgede terörist grupların bulunduğuna dair istihbarat raporlarının olduğuydu.
Ama yolu keseceklerine dair net bir istihbarat bilgisi var deniyor.
Hayır hayır. Yani bu bölgede ona bir terörist grubunun olduğunu, yolunda kesilebileceği.
Onu söylüyor istihbarat raporu.
Evet.
Evet.
Evet yani söylüyor.
Yani neredeyse göre göre, göz göre göre gelen bir şey oldu.
Ha, yok canım, göre göre olur mu öyle şey yani?
Yani istihbarat raporu onu söylüyor.
Sorular karşısında zaman zaman öfkelenen Özgen'e göre 33 askerimizin şehit olmasının sorumlusu Malatya İl Jandarma Alay Komutanlığı'ydı.
Yapılan askeri törenin ardından İstanbul'un şehir.
Bugün
Ha işte onu almamışlar diyorum yani o.
İşte almamışlar.
Ama kim almamış ama?
Yani kim almamış?
Malatya almamış yani, onu demek istiyorum. Bizim bölge değil çünkü burası.
Özgen'in açıklamaları 33 erimizin göz göre göre ölüme gönderildiği yönündeki iddiaları kısmen doğruluyordu. Ortada kasıt yoksa bile büyük bir ihmalin olduğu ortadaydı. Jandarma Bölge Asayiş Komutanı Özgen'in suçlu ilan ettiği Malatya İl Jandarma Alay Komutanı Emekli Albay Yaşar Ercan da akşam kendini savundu.
Necati Özgen Paşa Malatya'nın sorumluluğundadır diyor.
Efendim, Sayın Komutanımın değerlendirmesini bilemiyorum. Kendisi yanlış bilgilendirmiş olabilir. Ben refakatli araç görevlendirmişim. Belli noktalarda yaya devriyem var, sabit devriyelerim var.
Suçlamaya aynı programda cevap veren Emekli Albay Ercan, askerlerin güvenliğinden Bingöl il sınırına kadar sorumlu olduğunu anlattı ve kendi bölgelerinden çıkıncaya kadar gerekli önlemlerin alındığını söyledi. Suçlamaları da Bingöl ve Elazığ Alay Komutanlığı'na yönlendirdi.
Niye Malatya'nın sorumluluğu diyor?
Malatya'nın sorumluluğu Kömürhan Köprüsü'nde bitiyor. Yani 50. kilometre bitiyor. Oradan Elazığ alıyor.
Kendisini de kriptoyla bildirmişim.
Yani eskort var, o eskort eşliğinde gidiyorlar oraya, orada devrediyorlar konvoyu, öyle mi?
Efendim devrediyor. Şu anda bir şey söyleyemeyeceğim. 16 sene geçti ama.
Şimdi gözler dönemin Bingöl ve Elazığ İl Jandarma Alay Komutanları Albay Hüseyin Yılmaz ve Özcan Yarat'a çevrilmiş durumda. Yılmaz ve Yarat o dönemde askeri yargı tarafından sorgulanmış ve önce 1,5 yıl hapis cezasına çarptırılmış ancak daha sonra bu cezalar da kaldırılmıştı.